Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz bugün nebu oyunu oynayacağız. Bu oyunu ara sıra da oynuyorduk, belki görmüşsünüzdür. Bu telefona veya tablete indirilebilen bir oyun. Buradan kategori seçiyoruz. Bize kelimeler veriliyor. Bu kelimeyi karşımızdakine anlatıyoruz.
Tabunun biraz daha telefon versiyonu gibi düşünebiliriz.
Evet. Çıkan kelimeyi anlatacağız. Şimdi sen kategoriden başlayalım canım.
Kategori bunlar.
Market. Hanginden başlayalım? Evde ne yapıyorum?
İstediğini seçelim. Tamam hadi.
Başlıyorum. Ben mi? Sen mi anlatıyorsun ilk?
Bilmiyorum.
Tamam hadi sen anlat. Ha, iki kelime tam ben anlat. Şimdi ben anlatayım da gör bakayım nasıl oluyormuş. Aç bakalım.
Aynı kategori.
Tamam, aynı kategori olsun. Bir kere gülümsemek çok kötü anlat.
Anlat da görelim.
Aç bakalım hadi. Tamam. Ha, annemlerin evinde bir şey seversin demiştin sen bana hani.
Kedi.
Onun öbürünü, onun bir boy büyüğünü.
Köpek.
Evet, ne yaparsın? İşte tamam.
Sevmek. Hayır, bunu kabul etmiyorum.
Nasıl etmiyor?
Seversin dedin. Kabul etmiyorum.
Ha, tamam. Tamam. Asansöre binmezsen ne yaparsın?
Asansör, merdivenlerden inmek.
Evet, hayır. Gerisi. Yukarı doğru. Yukarı doğru.
Merdivenlerden yürümek.
Yukarı doğru.
Çıkmak.
Evet.
Merdivenlerden çıkmak.
Şahin'e gittik kaldık ya Antalya.
Balayı yapmak.
Hayır, orası ne idi bizim için? Orası ne kaldığımız yer?
Balayı.
Evet, ne?
Otel.
Evet yani.
Balayı oteli.
Evet.
Evet.
Oh.
He, ilk başta evlenmeden ne yaptık?
Sevgili olduk. <laughs>
Hayır, sonra aileler duyunca yüzükle. Tamam.
Nişanla, söz, kesmek, nişan yapmak.
Hayır. Tamam, onu eğer yapmasa yani kavga ettik ya, ayrılsaydık.
Ayrılsaydık kötü olurdu.
Nişan.
<laughs>
<laughs> Ya ne olmuş olacaktı yani?
Bu çocuklar olmazdı. <laughs>
<laughs> Canım sinir etme yani, nişan.
Nişan atmak.
Başka bir şekilde yani. Yapmak.
Nişan atmak.
Yapmanın tersini yapmak.
Yapmamak. Nişan yapmamak. <laughs>
Lan bir şey <laughs> yaparsın da olmaz, olmadı yani, şey yaparsın ya. Ya nişan bozmak canım, nişan bozmak.
Pas.
Kapat, değiştir şunu ya, değiştir ya.
Bitti süre.
Bir dakikada bir tane anlattırdın ya. Yapmanın bozmak diyor.
Çok iyiydi ama bu. <laughs> Bozmak ne ya?
Getir, ben anlatıyorum sana evlilik kategorisi.
Evet.
Yani sen anlatıyorsun.
Bak şimdi arkadaşlar nasıl anlatılır görün. 1 dakikada 10 kelime.
Ha.
İnsanın ağzından çıkar.
Salya, tükürük.
İnsanın ağzından çıkar evlilik konusunda ya.
Ya.
Salya mı çıkar?
Ha.
<laughs>
Söz bir kere çıkar.
He, söz.
Söz.
Tamam, kelime iki kelime bu. Söz.
Evlilik sözü. Söz nişan.
İnsan dinle, dinle, ben anlatacağım, hızlı anlatıyorum.
Söz yapmak. Tamam.
İnsanın üzerinde olan şey.
Kıyafet. Söz elbisesi. Söz. Söz elbisesi.
Evet, söz elbisesi indir. Oo, evlilikle ne alakası var ya? Banyo yaparken kullanılır, hacamzada var.
Ay Ne şey o eski duş şeylerden kazanlı.
Elektrik. Elektrikli.
Şofben.
He.
Ha.
Ne alaka? Biz insanlar nerede yaşar?
Evde.
Bunun gereksinimleri olan şey ne denir?
Sığınmak, yaşamak, barınmak.
Hayır, ev iki kelime.
Ev hayatı.
Gereksinim.
Ev yaşantısı. Evde yaşam. Korona. <laughs> Evde kal Türkiye.
Stay at home.
Ev ihtiyacı.
Neydi? Ne alaka canım? İhtiyaç desen.
Gereksinim, ihtiyaç aynı şey hemen hemen ya.
Tamam dur, sen anlatıyorsun tekrar.
Evet. Hazır ol. Anlatıyorum. Yusuf Emir'in biz nesiyiz?
O anne babası ebeveyn.
Evet, ebeveyn.
Ebeveyn.
Boşanınca verilir.
Nafaka.
<laughs> İndir. Çok iyi. Sabah yapılır.
Kahvaltı.
Hafta sonu yapılır.
Hafta sonunun son günü.
Tamam. Kahvaltı doğru.
Ne yapılır?
Hafta sonu ne denir buna mesela?
Pazar kahvaltısı.
Mehmet Budak.
Fotoğrafçı.
Evet. <laughs> Genelde erkekler şikayet eder, kadınların özelliğidir.
Çenesi.
İki kelime, evet.
Çok konuşmak.
İki kelime.
Dır dır.
Dırdır.
Nerede dırdırımızdan şikayet etmiş?
5 doğru.
Siz kurban olun bizim. Al sen al.
Genelde erkekler dedim, ben mi dedim?
Hayır ben de bildim, al. Ben anlatacağım.
Ne kadar...
Tamam. Hep kadınlar yapar. Hep kadınlar yapar evde.
Dırdır.
Hayır.
<laughs>
He. Hep kadınlar yapar yani. Her şey. Sen orada oturuyorsun rahat rahat telefona bakıyorsun.
Temizlik, tamam, temizlik he.
Hayır ben habire işte onun bir adı var yani.
Ev işleri.
Ben sizin için kendimi şey yapıyor ettim derler.
Saçımı süpürge ettim.
Hayır hayır. Senin için kendimi şey...
<laughs> Heba ettim.
Hayır ona benziyor.
<laughs>
Ya ben hep şey yapmak zorundayım. Babam diyor ya yemeği yiyor mesela hep ben mi yapacağım? Hep ben mi yiyeceğim sizin kalanları diyor. Ben hep şeylik yapıyorum diyor.
Neydi onun adı? Evet, hatırladım.
Fedakarlık ya.
Ah be.
Kapat canım, kapat kapat. He, hani nikahta takılıyor kafasına. Şöyle güzel yapılıyor.
Gelin başı.
Hayır onu tamam gelin.
Gelin tacı.
Evet evet. Çok iyi. Ha, her ay ev sahibine ödüyorsun.
Kira.
Tamam. Çok iyi ya, hızlı geç. Ha, düğüne kimleri çağıracağız diye babam oturun tek tek yazın demişti.
Davetiye.
Hayır yazın demişti, bakalım bir şey.
Liste.
Evet. Ne listesi?
Düğün listesi.
Hayır hayır dedin ya az önce.
Davetiye listesi.
Evet.
Davetli listesi.
Evet.
Tamam. 3 doğru.
Dur dur tekrar uzasın.
Ah be, çok az yapıyorsunuz ya.
Dur dur. Dur. Ya bir iftarda olsa ilk ben ne içiyorum mesela, Berken'e hep içiriyorum ya. Berken'e hep sıvı sıvı.
Su, süt, gıda.
Hayır hayır sıvı ısıtıyorum yapıyorum her.
Süt.
Hayır ya yapıyorum ya tarhanası mercimeği.
Çorba.
Evet nasıl içiyor onu?
Soğuk çorba.
Hayır.
Soğuk.
Yani üşüyünce içersin.
Sıcak çorba.
Evet.
Ha evlendik şeye girdik derler hani.
Geldi.
Hayır
<laughs> Ne?
saçmalama canım, tövbe estağfurullah. Yani yaşam yani bu yuvarlak olanın adı ne? Uzay değil.
Gezegen, gezegen.
Gezegen.
Hayır yani ne içinde? Nerede yaşıyoruz biz?
Fanus.
Ahirete gitmeden önce neredeyiz?
Dünya.
He, onun işte dünya.
Dünya hayatı.
Hayır hayır ya, evlendiniz hadi artık siz de dünya nokta.
Dünya evine girin. Dünya evi.
He, dünya evi. Tamam.
Gidin. Kaç? 4.
Ya nasıl dört? O kadar anlatıyorum anlatıyorum yine dörtte kaldım ya.
Vallahi ben... Dur bir dakika.
Dur dur devam. İki tane kelimem kaldı anlatacağım.
Ben yapacağım ama ya.
Tamam benden sonra sen. Dur. Ha, evlenmeden bir gece önce yaptığımız. Evlenmeden bir gece önce.
Kına gecesi.
Evet evet. Çok iyi. Sen bana nesin? Çok.
Aşığım.
Evet. <laughs> Aşk. Limonu sıkıyorsun, yapıyorsun, su koyuyorsun. Oh şu an serin serin bir olsa da yesek ya oruç oruç vallahi canım çekti. Limon soğuk su koyarsın. Hani hazır da alıyoruz ülkenin falan.
Soda.
Balığın yanında seviyorum ben içtiğim içecek içecek.
Gazoz.
Lan sarı sarı.
Balığın yanında gazoz mu
Limonata.
Ha?
içilir?
Allah Allah. Kavga edince diyorsun ya sen şey gibi gel otur konuşalım diyorsun.
İki medeni insan.
İki medeni insan.
<laughs> Düğünde araçlar birlikte böyle 5-6 tane aracın.
Konvoy, düğün konvoyu.
Evet. Hayat ne?
Hayat sana güzel vallahi.
<laughs> Hayır, hayat.
<laughs> Yiyorsun içiyorsun yatıyorsun. <laughs> Ne?
Hayır. Hayır, hayat ne? Ah be.
Hayat bu, bu hayat.
Müşterek.
Ha, evlendik Üsküdar'da.
İki. Nikah dairesi.
Evet, neyi yani? Nikah?
Nikah evi.
Hayır hayır nikah.
Dairesi.
Burası da aynı zamanda.
Nikah salonu.
Evet.
Ah. İkimiz ne yaptık Üsküdar'da?
Buluştuk sahilde Kız Kulesi'nde.
Hayır, az önce sen anlattın.
Oturduk yemek yedik. Evlendik. Nikah dairesi.
Nikah.
Nikah.
Evet. Birinci kelime nikah.
Nikah salonu.
Dört ayaklı şeye ne denir?
Hayvan.
Dört ayaklı üzerine kitap.
Araba. Nikah.
Şu şu şu.
Sandalye.
Hayır şu.
Nikah masası.
Evet. <laughs> Erkekler yapar bunu evde bütün işleri, her şeyi.
Oyun oyun.
Hayır. <laughs>
Fedakarlık mı diyeceksin? He, onu bayanlar yapacaksın.
Neden?
Manyağa bak. Şey var ya hani böyle tutuyorsun, yapıyorsun, çekiyorsun, şey oluyor. Fön makinesi değil de öbürü.
Maşa.
Hayır ya. Maşa kıvırcık yapar.
He, şey neydi onun adı?
Tamam adını söylemeye gerek yok.
Ütü.
Hayır ya. O ne bu? Şu ne?
Saç düzleştirmek.
Tamam onu ne yapmak? Evet.
Saç düzleştirmek.
Tamam. Şu an ben valla Ramazan ya o şey oruçtan dolayı canım çok şey istiyor. Hayır hayır onu mahsus şimdi söyledim de.
Yemek yemek.
Aratıcı taktırdık hatta.
Su içmek.
Evet.
Biz şu an ne yapıyoruz?
Oyun oynuyoruz. Oyun oynamak.
Evet.
Elma bir ne?
Elma bir meyve.
Meyve. Onu hayır hayır, kabuğunu ne yaparsın?
Meyve soymak.
Evet.
Annem, anne sev.
Şey sıcak olunca havada ne olur?
Nasıl?
Sıcak olunca havada ne olur?
Nem. Güneş.
Güneş. O ne yayar?
Işık. Güneş ışını.
Evet.
Güneş ışığı.
Güneş.
Işın.
Güneş ışınları.
Yusuf hani çok pahalandı bu koronavirüsü çıktıktan sonra bizim...
Kolonya.
Evet, onu ne yaparsın?
Sürmek.
Evet yani. Tamam.
Kolonya sürmek.
Tamam evet.
Nasıl? Tamam. Hayır.
Vallahi kolonya sürmek.
Tamam.
Yalan mı söylüyorum? Baban hani bizim kıyafetlerin üzerine şey yapıyordu ya.
Terzi.
Söyledin.
Hayır, hemen şey yaptım.
Şey dikmek. Bir şey dikmek de.
Tamam, o ne yapmak? Hayır bir şey dedim. Ne yapmak yani? Ay yapmak dedim. Dikiş yapmak. Tamam geç geç.
Nereye indiriyorduk?
Dikiş yapmak.
Yukarı.
Aa sen oynuyorsun ya.
O ne?
Böyle yapıyorsunuz ya. Bu mu ne? Ha böyle böyle. Oğlum bu oyun adı ne?
Taş kağıt makas.
Evet. Ne yapmak?
Taş kağıt makas oynamak.
Evet.
Saça takarsın.
Toka.
Hayır.
Bere.
Kış mı? He. Tamam, burada yuvarlak şey olur.
Pomponlu bere.
Evet, indir.
Şimdi Berk Eren'le Şuayip oynuyor. Filmleri seçti. Kendi seçiyor ha.
Evet.
Kaldır hadi.
Evet. Geliyor. Çevir. Aşağıda. Böyle. Al.
He.
Tut. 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 Evet. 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 Anlatıyorum.
Anlat hadi anlat, kaldır. Evet nasıl olur? Fırıldak. He.
Ben anlatayım sana. Gel. Al. E. Evet. Evet. E.
Bildin. Aferin oğlum, alkış.
Aferin. Bitti. Berk Eren'de
Arkadaşlar bugünlük oyunumuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi ve hangimizin anlatımını beğendiyseniz onunla ilgili bir yorum yapmayı lütfen unutmayınız.
Ve yorum yapmayı.
Bizim için çok önemli. Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.